Aracımız 2012 model Euro 5 179.000 kilometrede 1.3 Linea. Aracımızın bize geliş şikayeti motor şakırtısı. Bir marşına basalım. Gaz ver. Bir daha. Tamam. Arkadaşlar sesi duyuyorsunuz. Enjektörlerimiz sökülecek. Makinede kontrolleri yapılacak. Linea'dan söktüğümüz enjektörlerin kontrolünü gerçekleştiriyoruz. İki tanesinin kontrolünü gerçekleştirdik. Bir tanesinin valfi patlak. Bir diğerinin de yüksekti. Üçüncüsünü bağladık makineye. Üçüncüsünü kontrole devam edelim. Üçüncü enjektörümüzün de geri dönüş valfi patlak. Enjektörlerimizin geri dönüşleri değişecek. Fakat aracın bize geliş şikayeti enjektör şakırdamasıydı. Enjektör şakırdamasının sebebini gösteriyoruz şimdi sizlere. Şöyle içine doğru çek. Aracın bobini patlamış arkadaşlar. Enjektör şakırdamasının şikayet sebebi bu. Bir de şöyle göstereyim. Bu da sağlıklı bobin. Sağlam bobin bu şekilde. İkisini yan yana getirelim. Yani birisinin içi patlak. Enjektörlerimizin bobini değişecek. Patlak olan bobin değişecek. Geri dönüş valfleri değişecek. Araca montajıyla devam edeceğiz. Aracımızın enjektör montajını gerçekleştirdik. Patlak olan bir bobin değişti. 4 tane valf değişti. Revizyonu tamamlandı. Bir çalıştıralım. Gaz ver. Bırak. Gaz ver. Tamam. Yani şu anda şakırtı yok. Görüyorsunuz arkadaşlar. Aracımız müşteriye teslim edilmeye hazır.